Demokrat Parti, Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, mecliste yaptığı konuşmada, ülke gündemine dair açıklamalarda bulundu. Enginyurt, açlığın, yoksulluğun arttığını ve yönetemez bir iktidarla karşı karşıyayız dedi.
Her sabaha zamlarla uyanıyoruz. Her sabaha yoksullaşıyor. A K P iktidarı maalesef yirminci yıl içerisinde artık yönetemeyen bir iktidar olarak hiçbir işe çözüm üretemeyen, üretemedikçe de agresifleşen bir iktidara dönüştü. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, metruk evlerin yıkılmasıyla ilgili olarak muhtarlara talimat veriyor. Mahkeme kararı olmasına rağmen yıkamıyoruz diyen muhtarlara İçişleri Bakanı diyor ki yıkın, hiçbir şey olmaz. Kim size ne soracak? Bir gece yarısı dozerle yıkıp geçin. Sorarlarsa kimin yaptığını bilmiyoruz deriz veya yazıyı arkadan göndeririz. Mesele metruk ev değil. Mesele ülkeyi yöneten İçişleri Bakanı'nın kafa yapısı.